Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF animasyonunu izleyeceğiz. Bildiğiniz gibi diğer videomda bir Golden Freddy'yi görmüştüm. Canlı yayında göstermem gerek kalmadı. Eğer daha çok beğeni gelirse FNAF ikide ya da FNAF üç, FNAF dört, FNAF beş oradaki bütün Golden Freddy, FNAF beşte yok da FNAF ikideki Golden Freddy'yi de göstereceğim size. Hemen girelim. Şimdi ne animasyon yazıyoruz. Az da sesini açalım, duyun. Evet, FNAF okul macerası. Evet arkadaşlar. Bunun sesi yokmuş. Özür dilerim. Bir de görüyorsunuz Fox oyun oynuyor. C S G O oynuyor. Özür dilerim, sesi yok. Olsaydı açardım. Görüyorsunuz. Fox oyun oynuyor. Burada da ödevi var sanırım. Tevek yazıyor. Anlamadım ki. Ertesi sabah. Görüyoruz arkadaşlar. FNAF okul macerası bu da. Evet, burada Bonnie düşünüyor. Chica yatmış. Foxy de hala sanırım oyunu düşünüyor. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla durdurdum. Çok özür dilerim. Devam ediyoruz animasyona. Allah, arkadan Toy Bonnie mi düştü? Öyle yanlış mı durdum? Evet, Toy Bonnie düşmüş. Selam çocuklar diyor. Foxy'nin kafayı gördünüz mü? Evet. Aha, Balon Boy var arkada, gözlüklü Balon Boy. Diskocu olmuş Balon Boy gençler. Oh yeah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Güzel animasyona benziyor. Sonunda ne olacak çok merak ediyorum. beş dakika animasyonumuz var. Balon Boy ne yapıyor iki saat öyle? <laughs> Öğretmen Toy Boy, ay Toy Freddy. Toy Freddy görünce bir akıllandılar. Hayır gitmem diyor müdürün yanına. Evet, Freddy zorlattı.
Toy Chica da düştü. Mabel da arkadan geldi. Okul animasyonu aslında güzelmiş. Böyle animasyonlara devam edebiliriz serisine. Evet arkadaşlar, devam ederiz. Aha, müdür de sanırım Golden Freddy, evet. Müdür Golden Freddy. Diyor ki ne yaramazlık yaptım bücür diyor. Sana mı soracağım diyor da. Bu da Face'te takılıyor. Toy Freddy bir ders anlatamadı. Dersi bayağı bir kaynadı ya arkadaşlar. Oha. Kafasını kopartmış balon boyun. Artık sessiz olun diyor. Ödevler diyor Foxy. Homework'ını ev, şey perdesinin arkasında olmuştu gençler. Herkes çıkartıyor. O da diyor ki çıkartsana çocuğum. Foxy hayır diyor. Freddy. Foxy bir korktu. Rüya görüyormuş. O da diyor ki bağırmasana ya. Rüyaymış hepsi arkadaşlar. Bence gayet güzel animasyonu. Bonnie yine uyukluyor. Chica uyuyor. Coşur coşur. Foxy de böyle kafayı koymuş. Uyumaya çalışıyor. Ama bir yandan da sanırım ders dinlemek istiyor, anlamadım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitti. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımdaki videolardan daha hızlı haberdar olmak için de takip etmeyi unutmayın. Takip edenler ya da abone olduğunuz için size Golden Freddy'yi ikinci bölümde de gösterebilirim. Çok istek gelirse. Herkese görüşürüz. Bye.